Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bir duyuru yapacağım. Ama şu duyuruya geçmeden şöyle bir beğeni like yapmayı unutmayın. Şimdi duyurumuza e, başlayacağım. Ama, siz, ama öncelikle duyurumuza başlamadan size bir soru sormak istiyorum. E, şöyle bir soru. Bu Uncharted serisini yani e, çok istediğinizi biliyorum. Evet. Bu yüzden e, di, di, diyorum ki bu Uncharted serisini bu Uncharted serisini e, hızlandıralım diyorum ben. Bence harika olur. Şimdi mesela e, Cuma günü iki kere video atayım. Yani cumartesi iki kere video atayım. Çünkü e, cumartesi iki kere video atayım. Pazar atamayacağım. Pazar, pazar da atacağım. İki kere video ama. Biri öğlen, biri akşam. Ondan sonra e, cumartesi öğlen, cumartesi akşam falan. Atayım diyorum. Size nasıl olur? Şimdi geçelim diyoruz arkadaşlar. Evet, aslında Uncharted dört ile alakalı bir e, duyurumuz bu. E, şöyle ki bu seriyi çok sevdiniz kanalımızda. Evet. Yorumlarda da belirttiniz çok sevdiğinizi. Ben de dedim ki kendi kendime bir karar aldım. Ee, sizlere de sormak istiyorum. Uncharted dört serimizi bitirdikten sonra hangi seriye başlayalım? Yorumlara yazabilirsiniz. Yani bu e, Uncharted dörtten e, yani daha doğrusu Uncharted dördü bitirdikten so so sonra hangi seriye, yani hangi hikayeli oyunla oyuna başlayalım? Ben diyorum ki Uncharted beş diye bir oyun çıkmış. Kayıp Miras yani. Onu oynayayım diyor. Hani onu oynayalım diyorum Uncharted dörtten sonra. Sizce nasıl olur? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben zaten bu oyunu oynamak istiyorum. Kayıp Mirası. Ama dedim ki e, ama kendi, yani daha doğrusu kendi kanalımda oynamak istiyorum. Bu kanalımda, yani Ege Kırkık kanalında. E, kanalla alakalı bir, bir yorumda olacak. Şöyle ki kanalımızın abonesi artmıyor. Yani bin yirmi, yani bin yirmi üçte kaldık. Hadi şunu bin yirmi yedi yapalım. Hani veya bin otuz yapalım. Artsın biraz kanalımın abonesi. Yani bin yirmi üçten de atıyorum bin yirmi sekiz olsun.
Niye? E, çünkü bin yirmi üçte kaldık. Ben bin yirmi üçte kalmak istemiyorum. Bana kanalımdan daha çok e, izlenme olsun, daha çok beğenme olsun, daha çok e, kitle olsun istiyorum. Mesela ben, ben zaten kanalıma bakıyorum. Yani bu yüzden kanalımın abonesini arttırmak istiyorum. Daha doğrusu artmak istiyorum. Yani arttırmak istiyorum ve e, aramızda e, Diyarbakırlı olanlar da varmış. E, onlara selam olsun. E, benim kanalıma Diyarbakırlardan da izlenebiliyor. On, ondan sonra Erzurum'dan, Sivas'tan, uzak şehirlerden, yani uzak bir e, ülke veya şehir olur. İzleyebilirsiniz. Kıbrıs'tan olur, bilmem neden olur. İzleyebilirsiniz. Ücretsiz. YouTube'dan Ege Kırkık izlersiniz, bulursunuz. Yani e, bir, belediye videomuzun sonuna geldim. E, bu, ben bu videoyu yapmak isterim. Seni çok çok seviyoruz. E, daha doğrusu ben sizi daha çok seviyorum. Farklı videoda görüşmek üzere. Bu konuştuklarımı lütfen e, izleyin. Yani dün isterim. Görüşmek üzere. Bay bay.